Ve Ali Koç kararından son anda vazgeçmezse Fenerbahçe'de 3. İsmail Kartal dönemi başlıyor... Camianın saha kenarında görmek istediği ismin teknik adam olarak kadronun başına gelmesi 3 isme doğrudan katkısı olacağı bilgisine ulaşıldı... İlk olarak Fenerbahçe'den yıllık 1.6 milyon euro maaş isteyen Miha Zajc yönetimle görüşmelerini halen sürdürüyor... İsmail Hoca'nın gelmesi Zajc'ın sözleşme görüşmelerini iyi anlamda sonlandıracak ve 9 gol attığı sezonki gibi Crespo ile birlikte kadronun değişilmez isimleri olacaklar... İsmail Hoca Zajc'ı takımda tutacak en önemli etken... İsmail Kartal isminin Fenerbahçe'ye yakın olması iki ismi de umutlandırdı... Bu iki isme geçmeden önce videomuzu beğenir, abone olursanız emeklerimizi ödüllendirmiş olacaksınız... Evet, ilk ismimiz Serdar Dursun... İsmail Kartal döneminde Valencia'yı bile yedekte bırakıp ilk 11 oyuncusu olan ve sezonu 15 golle tamamlayan Serdar Dursun, hocanın gelişiyle daha fazla süre alacağını düşünüyor... Bu nedenle de Fenerbahçe'den ayrılmayı şimdilik rafa kaldırdı... İkinci isim ise yüzü hiç gülmeyen Rüzgar'ın oğlu Osayi Samuel... Yönetim kendisinden memnun ancak oyuncu İngiltere'de oynamayı çok istiyor... Şu var ki Fenerbahçeli kurmaylar istediği bonservis bedeli gelmediği takdirde Samuel'i satmayı da kesinlikle düşünmüyor... Osayi mutsuz olarak yedek kalmak yerine İsmail Kartal ile birlikte oynayan oyuncu olmayı tercih ediyor... En çok merak edilen konu da Arda Güler takımda kaldığında İsmail Kartal onu ilk 11 oyuncusu olarak kullanacak mı? Arda'ya ilk formayı veren Vitor Pereira'ydı... Ancak Arda'yı Fenerbahçelilere izlettiren, Arda'nın ilk gol attığı takımın hocası ise İsmail Kartal'dı... İsmail Hoca'nın yokluğunda artık kendini ispatlayan Arda bakalım takımda kaldığında oynatılacak mı?